Mustafa tarafından.
O leblebi leblebi.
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 Hamburger
Leblebi.
Öyle değil mi?
Batman Vekili Feleknaz Uça ve Van Vekili Sesai Temelli, terör destekçilerinin Irak'ın Süleymaniye kentinde düzenlediği bir ödül törenine katıldı.
İstemem esmesin yar yar yerlerin gibi. İstemem esmesin. Gözlerin aklımı yar yar etti say gibi. Gözlerin aklımı.
bin dokuz yüz altmış beş yılında babamız bu mesleğe başladığında tabii böyle bu kadar değildi. Ee, babamızdan biz görevi devraldık. bin dokuz yüz doksan iki yılında babamız vefat ettikten sonra iki kardeş Hamid Olgaç ve ben e, bu işe merak sardık. E, babamızdan kalan eski e, malzemeler, objeler, ondan sonra dedemizden kalanlar, işte böyle akrabalardan bize gelen hediyelerden onların biriktirip e, böyle güzel bir kafe açmayı planladık. Daha sonra bunlar e, amacına ulaştı. Bayağı da bir e, yüklü bir miktarda eserimiz var elimizde. Önceden bu eserler bizimdi. Sade bizim özelimizdi. İşte plakları biz dinliyorduk, gramofonları biz dinliyorduk. İşte bin dokuz yüz altmış yılına ait gazeteleri biz okuyorduk. Ama şimdi bütün Sivas halkına ve Türkiye'den gelen bütün misafirlerimize burada onların görselleriyle beraber e, hem plak dinletisiyle hem buradaki görselle e, onlara eşsiz bir sunum e, yapıyoruz. Şimdi burada e, tek tek sayacak olursak üç dört bin taneye yakın e, eser çıkar buradan. Yani fazla. E, genelde e, semaverlerimiz var. Bakır semaverler, efendime söyleyeyim. E, mangalımız var, dikiş makineleri var, süt makinesi var. E, eski Çanakkale'den kalmış tüfeklerimiz var, süngülerimiz var, kılıç var. Efendime söyleyeyim radyolarımız var. bin dokuz yüz elli yılında işte ajans dinledikleri radyolarımız var. E, bütün radyolardan da Aşağı yukarı bir kırk elli tane radyomuz var. Plak çalarlarımız var. bin bin beş yüz tane yakın plağımız var. Taş plak var. Ee, eski İngiliz malı bir tane e, gramofonumuz var. Ee, daha İstanbul fotoğrafları var mesela. Eski bir İstanbul fotoğrafı var. Ee, çok eski bir e, objedir o da. Tesbihlerimiz var. Ee, bir Ermeni yapımı saatimiz var. Ee, pirinç saat. E, tamamen elde yapılmıştır. Ta, işçilik e, Ermeni bir ustaya aittir. Bir Ermeni tasımız var mesela. Yani burada şimdi size saymayla bitiremem. E, guguklu saatler, işte efendime söyleyeyim e, makaslar, berber malzemeleri, kahveci malzemeleri. Yani günümüzde, görselimizde, yani insanların buraya geldiğinde aa bu babamın da vardı, bu dedemin de vardı diyebileceği malzemeler var. Demirci körükleri var mesela. Hani bu, bu şekilde malzemelerimiz var. Benim için bunların hepsi değerli. Ben e, bunların içerisinde hiçbirini ayırt etmiyorum. Hani niye ayırt etmiyorum? Çünkü hepsinin değeri benim gözümde. Birisi elli, elli, bin dokuz yüz ellide kullanılmış da birisi de bin dokuz yüz altmışta kullanılmış. Onun değeri ondan düşük değil, onun değeri de ondan üstün değil. Çünkü benim gözümde bunların hepsi aynı. Yani biz bu işe maddiyat olarak bakmıyoruz. Maddiyat olarak bakarsak o zaman biz bunları burada hani satışa da sunmuş oluruz. Ama biz bunları aldığımız zaman insanların görseline sunuyoruz. Müşterilerimiz burada geldiği zaman bunları görebiliyor, dokunabiliyor, o anı yaşayabiliyor. bin dokuz yüz elli yılına geri gidebiliyor. Hani biz buradaki e, derdimiz buraya gelen müşterinin bir çay içtiği zaman o çayla beraber şöyle bir makarayı geriye sarıp bin dokuz yüz elli yıllarına gitmesi. bin dokuz yüz altmış yılının gazetesini getirip e, garsonlar önümüze getirdiği zaman e, kendinizi nasıl hissedersiniz? Burada o hissiyatı veriyoruz işte. bin dokuz yüz altmış yılında olan olayları sen iki bin yirmi iki yılında taze taze.
Öncelikle bin dokuz yüz altmış beşten beri dedemizden gelen bir çalışma kültürü. Duvardaki eski antika eşyaları babam ve amcam hobi olarak devam ettirdi. Bu hobi artık bize de geçti. Biz de devam ediyoruz. Hep birlikte topluyoruz. Eskinin, antikanın, e, en önemli veya en değerli olduğunun maddi manevi bir önemi yok. Bizim için eski olması gayet yeterli bu konuda. En eskisi, e, şurada mühürlü olan semaverlerimiz var. E, savaşlarda kullanılmış süngülerimiz var. Hatta Çanakkale'de savaş görmüş tüfeğimiz var. Burada bunları sergiliyoruz. Babam elli yaşında. on yaşından beri bu hastalığa, artık biz buna kendi aramızda hastalık diyoruz. Bu hobiye merak salmış. Yaklaşık kırk senedir babam topluyordu. Buna amcam da dahil oldu. Yaşım ilerledikçe biz de katıldık. Üç elden Sivas'ın köylerinde, mezralarında, nerelerde varsa antika gidip ücretini verip satın alıyoruz. En eskisi yukarıdaki mühürlü semaverimiz. bin dokuz yüz kırk yılında yapılmış. Yapan ustanın mühürleri üzerinde üç tane mührü bulunmakta. İlk önce gelen müşterilerimizin e, yaş ortalamasına göre değişiyor. Gençler e, bilgiye aç oldukları için her şeyi öğrenmek istiyor. Yaşlılar da geldiği zaman e, bakıyor, atıyorum diyor bu radyoyu ben kullanıyordum. Öbürü diyor buradaki diyor ürünü diyor biz diyor köyde kullandık diyor. Tırpan oluyor mesela. Adam diyor makine o zaman yoktu biz tırpanla yapıyorduk diyor. Bir artık yaşın verdiği şey mi diyelim, hüzünleniyorlar. E, bu duvarları böyle yapmamızdaki sebep e, gençlerimizin gelip görmesi. Deminki dediğim gibi e, yaşı biraz ilerlemiş abilerimizin, amcalarımızın, dedelerimizin e, gelip geçmişi tekrardan yaşaması. Biz e, bunu böyle düşündük. E, hatta babam da şöyle bir isim verdi. E, Şehrin Belleği adında. Bu şekil. Sadece buraya bu ürünleri görmek için gelip de hani e, saatlerce gezip çay kahve içen müşterilerimiz de var.